Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Biliyorum videolara bayağı ara verdik. Ama bir sürü yeni gelişme var. Ondan dolayı ama bundan sonra umuyorum ki daha sık ve seri videolar atacağım. Güzel gelişmeler var. Hepsini tek tek anlatacağım. İlk önce buradaki yapılanlardan bahsedeyim. Umay kızım orada yatıyor, onu da göstereceğim. Şimdi bir süredir biliyorsunuz ev inşaat durumları var. İşte şu aralara beton yollar döküldü. Ondan sonra şöyle arkaya doğru da gidelim. Böyle bütün çevreye, arka tarafa da. Burası da önümüzdeki günlerde böyle temizlenecek, mıcır atılacak. Daha güzel bir hal alacak. Ondan sonra şöyle yeni bir mangal teşkilatımız var. Bunda da videolar gelsin diyorsanız yaparız. Eski mangalımı iki senedir kullanıyordum zaten. Ateşlik niyetini almıştım biliyorsunuz. Ne kamplara gitti, nereleri dolaştı. Artık o miadını doldurdu. Çok da uygunu aldım aslında, güzel böyle Weber diye bir markanın çakması gibi. Ama işte bunun orijinali iki buçuk, iki bin beş yüz lira civarında. Bu onda bir fiyatını aldım. Güzel kullanışlı bir mangal. Bir kere denemesini yaptık Serhat abilerle, buradan da selam olsun. Sonradan yeni işte kömür borusu, bacası vesaire geldi. Ivır zıvırlarıyla birlikte böyle bir teşkilat kurdum. Ondan sonra heh, kümese doğru gidelim. Oradaki olayları anlatayım. Kızım. Şşt. Takipçilerim seni merak ediyor kızım. Gel, gel. Gel. Kalk. Kalk kızım. Kalk tembel kızım. Artık bağlı da değilsin. Etraf duvarlar çevrildiği için artık dışarıda çıksam Umay hep serbest değil mi güzel kızım? Yakında eşi Cesur da gelecek. Hatta bugün yarın onu da getiririm. O anları da göstereceğim. Şu an etraf bahçe biraz dağınık. Malum inşaat olduğu için kötü durumda. Onları derleyip toparlayacağım. Şimdi kümesimize gelelim. Malum ben otele işe başladıktan sonra tavuklarla ilgilenemedim. Gittiler vesaire. Coşkun aldı götürdü, <laughs> satamadan geri de getirmedi şerefsiz. <laughs> Neyse. Ee, ben de yeni projeler planlıyorum. Önceki bölümlerde üstü kapalı bahsetmiştim. Gerçi yine üstü kapalı bahsedeceğim. Çünkü daha proje aşamasında olduğu için fikri mülkiyet hakları alınması lazım ama birçok kişiye e, güzel umut olacak bir proje. Hem evinizi hem işinizi bir araya getirip hem de işte Türkiye'yi gezerken para kazanma imkanı oluşturabilecek güzel bir projem, projem var. Onu işte somut hale gelince, dediğim gibi bazı fikri mülkiyet hakları, lisans başvuruları vesaire yapıldıktan sonrasında açıklayacağım. Hepimize yarayacak. Türkiye'yi gezerken Para kazanmanın çok güzel yöntemlerini tasarladım. Neyse. Şimdi kümese niye geldik? Kümesi satıyorum dostlar. Haliyle bu projelere odaklandığım için bir daha tavuk alayım bakayım gibi durum olmadığından, bir de nakit ihtiyacı da var haliyle. Aklınızda bulunsun, yakınlarımızda oturan dostlarımız varsa zaten bu kümesin hikayesini falan biliyor. Böyle hazır halde bütün işte yemlikleri, sulukları, follukları, tünekleri vesaireyle birlikte satacağım. Güzel zaten demir profilleri biliyorsunuz, bayağı sağlam. Ki şu dönemde hurda demirin bile kilosu beş buçuk altı lira olmuş. Yani sadece hurda demirlerden sıfırdan toplamaya kalksanız bu teşkilat beş bin liradan altı bin liradan aşağı mal olmaz. yüz tavuğa kadar da e, alabilir. Yani yüz tavuk sıkış tepiş olabilir ama hani metrekare hesabına göre neydi? dört metre, üç metre, on iki metrekarelik bir kümes, çift kapılı. Bilmeyenler, ilk defa denk gelenler için göstereyim. İstediğiniz gibi içeriden bölersiniz. üçe dörde bölersiniz. Farklı hayvanlar e, besleyebilirsiniz. Ortadan da bölüp iki katlı kullanabilirsiniz. Çünkü yüksekliği bir seksen beş. Böyle. E, bir de motor aldım. Ama işte ya bunu ya motoru satmam lazım ay sonuna kadar. Çünkü hani bahsettim yine o geçmişten gelen bazı borçlar var ya. Onları son bir parçası kaldı, büyük bir parçası. Onu ödeyeceğim. Kümesi satarsam motor kalacak. Motoru satarsam kümes, kümesi de satacağım. <laughs> Öyle asıl kelam öyle. Şimdi gidelim. Motoru yeni aldım işte, bir bakımlarını yaptırayım. Frenleri biraz zayıf. Ondan sonra çarşıda birkaç işim var. Dönüş. E o zaman hadi gidelim. <laughs> Ne oldu kızım? Hazırda bekliyorsun. Kusura bakma, götüremeyeceğim çünkü bu motorun arka selesi senin oturmanı mümkün uygun değil. Ama hafta sonu bir kamp planım var. Hep plan yapıyorum, olmuyor da. <laughs> Neyse, olursa sana bir teşkilat hazırlayıp kampa götüreceğim. Şimdi benim gitmem lazım. Bu arada işte sınır hattımız da böyle oldu. Bütün çevre telle çevrildi. Kapımız kapalı. Dediğim gibi Umay artık serbest. Yanına da Cesur gelecek. Burada işte on beş dönüm bahçede rahat rahat takılacaklar. Bu arada daha buralar falan düzenlenecek. Dediğim gibi daha inşaat aslında düzenleme devam ediyor. Umay'cığım hayır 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 kızım. Sen evimizi bahçemizi koru, tamam mı? Şimdi hadi motora da bakalım. Biraz çarşamba pazarı gibi dostlar. Vallahi kusura bakmayın. Derlenip toplandıktan sonra tekrar gösteririm.
Motorumuz bu. Yani iş görüyor. Ufak yüzlük bir motor. İşte böyle çarşıya, pazara götürürken dediğim gibi. Ama yakında karavan gelecek yine muhtemelen. İşte dediğim gibi anlatacağım detaylarını. Bir de burada göstereyim motoru. Gerçi gösterecek çok bir şey yok işte. Klasik komuter mi diyorlar bu cins motorlara. Öyle bir motosiklet. Şu lastik falan inik biraz, ön fren de az tutuyor. Onların bir bakımını yapalım. Güvenli olsun. Değil mi kızım? Humay da böyle <laughs> ileri geri çıkacak yer arıyor ama kızım çıkamazsın. Oradan çıkabilir misin yoksa oradan? Yok, çıkamazsın ya. Kızım tamam, motoru gördün ya, sen de gelmek istiyorsun ama dediğim gibi şu arka sele kısmı yani Humay'ın oturmasına çok elverişli değil. Gerçi yine oturabilir, bir denge kurar, kurar da muhtemelen zor olur, kayar bir şey olur. Şuraya o yüzden bir tahta platform gibi bir şey yapacağım. İlk yola çıktığımızdaki gibi. Daha önceki motorlarım rahat oturuyordu. Niye maxi scooter diye geçiyordu? Arka sele de bayağı genişti. Rahat rahat oturuyordun kızım. Ama bunun arka sele dar. Gel hadi gidelim. Evet Doğacığım, neler yaptın? Hadi sevgili bir yaşamın değerli takipçilerine de anlat. Bana anlatıyordun ya az önce. Hı? Çok yorgun gözüküyorsun. <laughs> Ne oynamıştınız?
Çok çok çok.
Doktorcu, sen doktor oldun, değil mi?
Evet.
Ne yapmıştın anlat bakalım bir daha. Ateşini mi ölçtün? Ateşi çıkınca ne yaptın?
İyileşti.
Hı?
İyileşti.
İyileşti mi? Tamam, iyileşmesi için ne yaptın? Doğa iptal dostlar. <laughs>
Burası bir daha bu.
Evet.
Baba almamış hiçbir yer.
Evet, baba almamış, eli boş geliyor. Bak baba bir şey almamış diyor. Sevgili bir yaşam.
Doğacığım, sana döner ekmek alalım mı?
Evet.
Ne içersin yanında, ne içmek istersin?
Suyu.
Meyve suyu. Neli olsun?
Evet. Süt. Hmm. Yamanla.
Limonlu. Tamam, ben sana limonlu meyve suyu alıp geleyim, olur mu?
Ama ilk sayalım.
Ama hemen baba alıp gelsin.
<laughs> Evet dostlar, biz neler yapıyoruz derken vallahi arada işte ben gittim motorun bakımını yaptırdım. Oradan sonra abinin oraya geçtim, işte Erkan'la buluştum. Sonra motoru bıraktım. Erkan'la Ortaca'ya geldik. Bankaya uğradım falan derken işte kargom vardı. Onu aldım. Hatta Doğacım aldı bana, değil mi? Hediye mi aldın bana?
Evet.
Teşekkür ederim. Nereden aldın?
Korkacağım.
Nerede?
Korkadan.
Tamam. <laughs> Ay.
Ben babamla korkaya gitmiştim. Bir, bir sana sürpriz al. Kutu aldım.
Sürpriz kutu aldın. Çok teşekkür ederim. Sürprizini açıp bakayım mı şimdi?
Evet.
Tamam. Videoyu kapatayım sonra bakayım. Ve evet dostlar, döndük geldik. Umay'ın mamasını verdim. Alta yaş mama, üstüne kuru mama koydum şimdi bak. Kurnazlık yapacak burnuyla ittirip. Ye bakalım hadi ye, ye kızım. Ye göster alttan. Tamam tamam seveceğim sen. Yemeğini. Şişt, yemeğini. Hı. Bak şimdi aşağıdan yaş mamalara ulaşmaya çalışacak. <laughs> Burnunu sokuyor. <laughs> Kuru mamayı da seviyor ama yaş mamanı varken işte haliyle böyle <laughs> burnuyla ite ite alttan ötekilere ulaşıyor. Neyse arada kuruları da götürüyor. Onlar da nemleniyor falan. Afiyet olsun kızım. Daha yeni koşum takımın falan gelmedi. Bu iyice yıprandı. İki sene oldu tabii alalı. Bir de o kadar kaç tane <laughs> memleket gezdi. Artık koptu kopacak. Ama yeni siparişleri verdim. Yurt dışından geliyor. Yaklaşık bir on beş gün oldu. İşte bir haftaya kadar da gelir. Güzel böyle askeri koşum takımı. Artı güzel bir tasma. Bir örnek giyineceğiz kızımla, değil mi? Ben de çekeceğim kamuflajları. Zaten benim üstümde genelde hep kamuflaj oluyor. Ona da giydireceğim. Tactical. Üstüne çantalarını asacağım. Mamasını suyunu koyacağım. Kendi mamasını suyunu taşısın üstünde. Değil mi? Hiç şu an <laughs> dipten dipten yaş mamayı götürüyor. Evet dostlar. Orada limonlar da böyle. Önümüzdeki günler hareketli ve farklı içerikler gelecek. Hatta bu yeni dönem için ayrı bir kanal açmayı düşünüyorum ama daha şu an sadece fikir aşamasında. Yani istiyorum ki artık belli başlı konuları, yani e, spesifik konuları bir yerde toplayayım. Yine bir yaşam devam edecek. Gündelik olaylarımızı buradan konuşmaya, anlatmaya devam edeceğim. Ama mesela bazı spesifik konuları da sadece o alanda anlatacağım. Bir kanal daha düşünüyorum açıkçası. Bakalım zaman ne gösterecek. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.